Herkese yeniden merhaba. Bugün de kripto para gündemindeki son gelişmeleri konuşacağız ve Bitcoin, Ethereum ve sürpriz kripto paramız Bitcoin Cash'in grafiklerine bakacağız. Neden Bitcoin Cash derseniz birazdan yayının sonunda bahsedeceğim. Yatırım yaptığım kripto paralardan bir tanesi bugün içerisinde. Bitcoin forklarında ve Bitcoin'de bir yükseliş vardı. Ama Bitcoin'in yükselişi tam olarak beklediğimiz noktaya kadar 38.200 direncine kadar oldu. Oradan gelen satış baskılarıyla şu an ben videoyu kaydederken bir gerileme yaşıyor. Neler olabilir? Geçmesi için ne lazım? Bunları konuşacağız. Ve tabii en önemlisi Bitcoin'i birkaç gün önce 30.000 dolarları, 30-32 bin dolar bandını konuşurken tekrar 38.200'lere getiren haberler ve piyasadaki olumlu gelişmeler neler oldu? Aslında gün içerisinde 24 saatte güzel bir yükseliş gördü. Bunları da birlikte konuşacağız. Yine tabii ki herkesin anlayabileceği seviyede ve gayet eğlenceli bir sohbet olacak. Yani yorumlardan da anladığım kadarıyla gayet güzel. Ben keyif aldıkça sizin de keyifle izlediğiniz yayınlar oluyor. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk olarak Bitcoin'in 38.000 doları görmesini sağlayan pozitif gelişme ne oldu derseniz Avrupa Birliği cephesinden gelen bir haber. Basel Komitesi Avrupa Birliği içerisindeki bankalara Bitcoin ve kripto paraları tutmaları için imkan tanıyacak bir tasarı için yeşil ışık yakmış. Yani bu sayede bu tasarı sonrasında Avrupa Birliği bankaları da bilançolarında Bitcoin ve kripto para tutabilecek, bilançolarına ekleyebilecekler. Bu gayet güzel bir gelişme. Tabii ki sadece tasarı şu an konuşuluyor. Gelişmeleri yine aktaracağız. Şimdi burada iki kategoriye ayrılacakmış kripto paralar. Birinci kategori daha az risk barındıran, yani daha çok sabit değerli kripto paralar. Zaten birçok kripto parada volatilite yani fiyat oynaklığı oldukça yüksek. O yüzden sabit değerli kripto paralar bir yana, bir de yapacağımız kripto para yatırımları başka bir yana ikinci kategori olsun demişler. Bunlarla ilgili gelişmeleri konuşacağız. Aslında en iyi gelişme biliyorsunuz El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul etmesi, artık vergi ödemelerini bile Bitcoin'le alacağını açıklaması ve bundan sonra yapacağı Bitcoin yatırımları, daha doğrusu rezervine ekleyeceği Bitcoin miktarını dolar cinsinden açıklamış olmasıydı. Bir başka hamle de Hindistan'dan gelebilir deniyor. Aslında Hindistan kripto paralara, Bitcoin'e oldukça temkinli yaklaşan ülkelerden bir tanesi. Ama New Indian Express'teki habere göre hükümetin sanal paraya yönelik düşmanca tutumundan uzaklaştığını ve Bitcoin'in yakında Hindistan'da tanınabileceğini bir varlık sınıfı olarak söylemiş. Bakalım düzenleme gelecek mi? Oradan gelecek bir gelişme bizim oldukça işimize yarar. Yine pozitif bir gelişme olarak piyasalara etki eder. Bunun dışında şimdi Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'dan kafa karıştıran açıklamalar geldi. Hem iyi hem kötü. Massachusetts senatörü Elizabeth Warren, Bitcoin ile ilgili yasa dışı faaliyet cenneti, berbat bir yatırım şeklinde ifadeler kullanmış. Jack Dorsey de Twitter'ın CEO'su geri durmamış, takipten çıkmış ve cevap vermiş. İyi açıklama yapanlar da var. Örneğin yine Amerika'nın Texas senatörü Ted Cruz da Bitcoin için çok fazla potansiyele sahip ve büyük bir büyüme görebiliriz demiş. Aynı zamanda bir diğer pozitif gelişme Skybridge Capital'ın CEO'su ve kurucusu tarafından gelmiş. Bitcoin'in geri döneceğini düşündüğünü ve yine yeni en yüksek fiyatlar, yeni all-time high'lar göreceğimizi beklediğini söylemiş. Yatırım şirketlerinden böyle açıklamalar duymak gayet güzel. Daha önce de Bitcoin en son all-time high'ını, yani en yüksek fiyatını görmeden önce de büyük yatırım şirketleri tarafından Bitcoin ile ilgili olumlu raporlar yayınlanmış ve daha sonra da güzel gelişmeler görmüştük. Tabii ki bunlar kısa vade için beklentiler değil. Bunu da tekrar tekrar hatırlatayım. Orta vade, uzun vade beklentileri genellikle şirketlerin bunlar. Çünkü kısa vadede beklediğimiz yükselişler gelmeyebilir ki zaten şu an bildiğiniz gibi ciddi bir satış baskısı var kripto paralar Bitcoin üzerinde. Bir diğer güzel haber de Fenerbahçelilere gelsin. Ali Koç Fenerbahçe'den kripto para hamlesi geleceğini doğrulamış. Şimdi Galatasaray'ın kendi kripto parası var. Hatta geçen videoda da biraz bakmıştık. Fenerbahçe'den de bir kripto para hamlesi gelecekmiş. Hangi ağda olacak? Chiliz ağını mı kullanacaklar yoksa Bitci ağını mı kullanacaklar? Yine Bitci ağında da çıkarabilirler. Onu takip edeceğiz. Ayrıntılar neler olacak? Hangi ağı kullanacaklar? Belki Ethereum ağında kendi tokenlarını bile çıkarabilirler. Bunları takip edelim. Bakalım ne olacak? Tabii ki fiyatlanmasını da, ki bence bir taraftar token'ı çıkarırken gerçekten güçlü teşvikler oluşturulması gerekiyor. Aynı zamanda NFT'lerle de desteklenebilir. Bu aslında geliştirmeye oldukça açık bir konu. Çok fazla üzerine değinilmiyor bence. Biraz daha ayrıntılı takımlar çalışmalar yapabilirler. Takip edeceğiz. Şöyle genel bir piyasaya bakalım. Bitcoin 38.200 dolarlardan bir red yedi. Birazdan ayrıntılı grafiğinde bakacağız. Oradan gelen satış baskıları sonrasında şu an ben videoyu kaydederken 37.000 doların üzerinde olsa da bir küçük gerileme yaşadığını söyleyebiliriz. Hala 24 saatte pozitif. Ethereum yine dün olduğu gibi 2500 doların üzerinde, ilk 10 arasında en fazla yükseliş Bitcoin'i geçerek Polkadot'ta oldu. Bugün Bitcoin Cash grafiğine bakacağımızı söylemiştim. 24 saatlik yükselişlerde çünkü Bitcoin forklarını görüyoruz. Bitcoin Gold, BTG, BTCB ki Bitcoin'in kendisi yükselişler görmüş. Bundan sonra Bitcoin Cash ve Bitcoin SV'de yükseliş olabilir mi diye onlara da bakabiliriz diye düşündüm. Çünkü en fazla sorulan kripto paralardan yine biri Bitcoin Cash. Düşenlere de bakalım. T-Fuel'ı ve Theta'yı görüyoruz. Zaten dün bunlardan satış yaptığımı, çok güzel yükseldiklerini söylemiştim. Satış yapanlar için güzel.
Şimdi Bitcoin grafiğine bakmakla başlayalım. 38.200 dolardan gelecek satış baskısını konuşmuştuk. Piyasanın olumlu gelişmeleriyle birlikte özellikle Avrupa Birliği'nde bankaların kripto paraları mevduatlarına eklemesinin önünü açan geliştirme teklifleriyle birlikte Bitcoin'in 35.000 doları hızlıca kırdığını görüyoruz ve bir diğer varış noktamız olan 38.200 dolara doğru gitti. Ama 38.200 dolarda gördüğünüz gibi satış baskıları Bitcoin'in gerilemesine sebebiyet vermiş. Tabii ki burada alanlar buraya gelince satacaklar. Yani çok uzun süre elinde kripto para tutmak isteyenlerin sayısı emin olun çok fazla değil. Yani hodulculara bakıyoruz ama hodulcular da belirli oranda kar almayı isteyen insanlar. Ki bu bence hepimiz için geçerli. Kar realizasyonu yapmak gerekiyor. Piyasa çok volatil. Şimdi burada ne olacak? Aslında aynı şeyleri biraz tekrar ediyoruz. 38.200 doları hızlı bir şekilde şurada 35.000 doları kırdığı gibi kırarsa daha sonra 39.200, 40.000 ve 41.850 gibi dirençlerimiz olacak. 35.000 dolar destekliyor. Fiyat hareketine göre biz de takip edeceğiz. Ether'de de çok bir değişiklik yok. 2500 dolar destekliyor. Düşüş olursa 2380-2300 dolarlar ciddi destek noktaları, oralardan alışlar. Özellikle 2500 doların altından zaten çok küçük bir görmüş <laughs> alışlar yapılabilir. Oradan alışların kullandığı hacimden de belli. Orada pusuya yatılmış zaten. Satışlar için de gördüğünüz gibi 2600 doların üzerine çıktığı zaman zaten satışlar 2650'ye bile ulaşmasını engellemiş. Bunlar al-sat yapmak isteyenler için değerlendirilebilir. Ve son olarak Bitcoin Cash'e de bakalım. Bitcoin'in biraz gerilemesiyle birlikte geriledi. Bence 620 doların üzerine çıktığı zaman şu noktadan alanlar bile satış yapabilir. Alışlar için de ben nasıl alış emirleri girdim? Şu anda düşüyor. Özellikle 620 doların altına sarktıktan sonra 600 dolara yakın seviyelerden, daha sonra destek olan 590 dolara yakın seviyelerden 591 mesela örneğin girilebilir. Daha sonra da son olarak dip yaptığı kademeli alışlar kollayabileceğim 550 dolara yaklaşan seviyelerden alışlar girdim. Bunları siz tahtaya bakarak ya da grafiklere bakarak küsuratıyla oynayıp girebilirsiniz. Burada 590 doların destekleyeceğini düşünüyorum. 600 doların altına sarktıktan sonra 590 doların altına sarkarsa da önce 565 dolarlardan, daha sonra da 550'nin altından 540-550 bandından da desteklenecektir. Bir süre Bitcoin Cash toplamayı düşünüyorum. Çünkü onda da hızlı yükselişler görebiliriz. Bitcoin forkları öne çıkmışken hem de biliyoruz ki piyasa değeri sıralamasında ilk ona girme potansiyeli yüksek kripto paralardan bir tanesi. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, sadece son yaptığım yatırım Bitcoin Cash olduğu için onu paylaşmak isterim. Sizin görüşlerinizi bekliyorum. Hangi kripto parada yükseliş potansiyeli var? Son yaptığınız alışlar, satışlar hangisi? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.